Mısır'da Müslüman Kardeşler üyesi on üç kişinin idam edildiği belirtildi. Müslüman Kardeşler Teşkilatı ihvan mensuplarının idam edilmesiyle gençlere gözdağı verilmek istenildiğini belirtti. Eylül ayında en az yedi ilde görülen otuz sekiz basın davasında yirmisi kadın, en az altmış dört gazeteci yargılandı. Gazeteciler haklarında yedi kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ve en az üç yüz yetmiş altı yıl on bir aydan dokuz yüz yetmiş yıl on aya kadar hapis cezası talep edilen davalarda yargılandı. Adana birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen Furkan Vakfı davası bir kez daha ertelendi. Kayyum yönetiminde olan vakfın bir sonraki davası on dokuz Ocak'ta görülecek. Duruşmanın ardından vakıf gönüllüleri Adana İnönü Parkı'nda basın açıklaması gerçekleştirdi. otuz dokuz ülke Çin yönetimine ortak bir mektup göndererek Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında zorla tutulan Uygurların derhal serbest bırakılması çağrısında bulundu. Ancak mektupta imzası bulunan ülkeler arasında Türkiye yer almadı. Sayıştay, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın iki bin on dokuz yılında on milyar iki yüz on bir milyon T L harcadığını tespit etti. Suudi Arabistan yönetiminin koronavirüs sebebiyle altı ay ara verdiği umre ziyaretleri yeniden başladı. Kudüs, Filistin ve Siyonist İşgal Rejimi Durum Araştırmaları Merkezi tarafından hazırlanan rapora göre işgal rejimi Eylül ayı içinde dördü kadın üç yüz otuz dokuz Filistinliyi esir aldı. Çin güçlerinin zulmü altında inleyen Doğu Türkistan'dan acı bir haber geldi. Doğu Türkistan'da alim Abdülhakim Mahdum'un oğlu Abdülkayyum Hoca'nın Ağustos ayında Çin zindanlarında şehadete yürüdüğü kaydedildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu polislere seslenerek uyuşturucu satıcıları ve mafyaya gereğini yapın, suçu benim haneme yazın. Eğer bunun bir bedeli varsa bedelini ödemeye hazırım dedi. Müebbet hapis cezası alan Hava Harp Okulu öğrencisi Taha Furkan Çetinkaya'nın annesi Melek Çetinkaya Furkan Haber'e konuştu.
İçeri girerkenki duygu olarak da ilk tutuklandığımda hani biraz bir şok olayı olmuştu. Nasıl yani, hani hiçbir suç işlememişsiniz ama tutuklanıyorsunuz. E, tutuklandığınız e, maddenin şeyini de avukatınız da söylüyor. Diyor ki yani bu suçu ve suçlu övmenin yatarı yok. Tutuklanmazsın diyor. Ama sizi sırf tutuklamak için bir suç daha ekliyorlar. Terör propagandası. Dolayısıyla tutuklanıyorsunuz.